Bugün sizinle DLS 2025 oynayacağız. Yanımda kuzenim var. Konuşmak ister misin Çınar?
Arkadaşlar selamünaleyküm. Sesim bir tanıdık gelmiş olabilir. Ben Dillegal. Arkadaşlar Dillegal diye bir YouTube kanalımız var. Belki aranızdan bilenler mutlaka vardır. O kanalın sahibiyim ben. Yani oradaki videoları ben atıyorum. Şimdi kuzenim yani Zehir YouTube kanalı yani benden daha aboneli varmış. Dedim ki şuna bir video çekeyim dedim. DLS 25 oynayacak. Bu arada hemen ondan sonra ben Brawl Stars videosu çekeceğim. Onu da göndereceğim.
Arkadaşlar İdegal videosunu beğenmeyi unutmayın.
Spider aldı. Zehir'e abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Hadi şimdi maça geçelim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun zamandır çekmiyorum. O yüzden şimdi yani çekeyim dedim. Biraz arkadaşlarımızla buluşalım dedim. O yüzden çekiyoruz. Yoksa çekmezdik yani. Yani çekerdik, sizin için her şeyi de yaparım. Lava da atlarım, ölürüm de. Şimdi stadımız gözüküyor. Böyle göstereyim size. Şampiyonlar Ligi kupası alacağız.
Welcome to today's exciting match.
Böyle atlayalım buraları.
Both teams looking to walk away with a win.
Tamam.
Arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi aldı topu Luki. Ama Real Madrid aldık topu arkadaşlar, gidiyoruz.
Surely now.
Ve ay, lan yavaş bastım lan. Bir de şeye basmıştım.
Sen A'ya tıklayacaksın orada sert benim oynamıştım var bu oyunu arkadaşlar.
Bir de
Tablette oynamıştım bir ara.
arkadaşlar yani biz Alişer, bu arada Alişer yani Nebahat Kız diye bir tane kanal vardı.
Ama göndermedim yani. Yok oğlum o yok. O gitmiş. Ben onu geçen
Is this the moment? And there it is.
Gol attık arkadaşlar. Kaçıncı dakika atmışız? 11. İyi mi sence?
Arkadaşlar bu arada 11 iyi, bayağı iyi ya.
Oh, we need to see that goal again.
Arkadaşlar şimdi size bir olay anlatacağım. Bir gün dün arkadaşlar o Ali Kerim o eski bir tane kanal vardı. Nebahat Kız diye işte. O kanalın sahibiyle ben kavga ettim.
Finds his teammate.
Bayağı yumruk yumruğa kavga ettik böyle. Ya maçta maç yapıyoruz o kanalın sahibiyle. Maçta geldi bana artistlik yaptı, vurdu falan böyle.
Passed well. Surely now.
Ya ben de sonra ben de ona vurmaya
Oh, it's in.
Gol yedik arkadaşlar bu arada.
başladım. Evet. Ben sonra ona vurmaya başladım. Ne vuruyorsun diye dedi o bana.
We need to see that goal again.
Ben yine vurmaya devam ettim. Çünkü yani bana vurmuş. O da vurmaya başladı. En son ayırdılar işte. Ama ayırmasalar ben onu orada yani yağlı yağlı yapardım. <laughs> Neyse devam
That's good link up play.
Neyse arkadaşlar biz devam edelim.
edelim.
İdegal kanalına bu arada abone olmayı unutmayın.
What an opportunity.
Legal.
Bilmiyorum. Penaltı kullanıyoruz arkadaşlar. Penaltı yaptı bize. Oyuncuyu değiştirelim ilk önce. Arkadaşlar ben sağlayayım diye sola vurdum. Dur. Ama şimdi bak. Kalecilere bu taraf hangisiydi Çınar?
Sağ.
Sağ tarafa atladığı için lan.
The shot was high and over the bar.
Oğlum bunu da kaçırdım. <laughs>
Oğlum ne bileyim konuşurken elimdeymiş.
Neyse en azından yemedik daha fazla.
Evet. Değil, ben şimdi sizi 2-1'e getireceğim kardeşler. Arkadaşlarımı bırakmam ben geride. Arkadaşlar siz de beni bırakmışsınız değil mi geride?
He steps up to steal the ball.
Yani arkadaşlarım beni geride bırakmışsınız.
Oğlum benimkiler arkadaş değil, kardeşlerim var oğlum benim YouTube'da.
Well read.
Kardeşlerim var. İllegal kanalındaki abone olan herkes kardeştir. Bunu böyle bilin.
Arkadaşlar bu arada doğru söylüyorum. Arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. Değil mi Çınar?
Passed well.
Siz de bizim ailemizin bir parçası.
Surely now. And there it is.
Bir yaptık arkadaşlar. Birazdan Çınar da herhalde Brawl Stars videosu falan çeker.
Evet çekeceğim.
Kesin hileli çekecek.
Arkadaşlar hayır oğlum ne hilesi?
<laughs>
Tamam şaka bir yana hileli çekeceğim arkadaşlar.
Here's a replay of that great goal.
Ya arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben olayı anlatayım. Çınar'ın eskiden bir tane YouTube kanalı vardı. Adı neydi?
Sigma.
Hayır, Tanoraman Ailesi. İşte oradaki Brawl Stars videosu çekiyordu. Sonra bir baktık hesabı gitti. Hatta o videoyu link atarım belki. Sonra bir baktık hesabı gitti.
Finds his teammate.
Artık hesabına giriş yapamıyorduk. Biz de dedik ki hileli oynayalım.
Evet arkadaşlar. Öyle oldu. Evet.
That's nicely played.
Bu arada benim kanalımda Minecraft serisi de vardı. Ondan da yani şu anda mezun olduğum için Minecraft çekemiyorum.
He did really well. Timed that one absolutely perfectly.
Stüdyom evde. Yani stüdyoya gidemiyorum. Şu anda Batman'dayım ben.
What an opportunity!
Stüdyom Düzce'de.
Arkadaşlar korner kullanıyoruz.
Stüdyom Düzce'de olduğu için Minecraft videosu çekemeyeceğim. Onun için Brawl Stars videosu çekiyorum. O değil de bak benim son videom acayip komik ya yani. Orada kameram düşüyor. Elim çarpıyor kameraya ve bir anda düşüyor. Ya ve yani ben o videoya 3 like istemiştim. Siz 4 like atmışsınız arkadaşlar. Gerçekten harika.
Oğlum Allah'tan bir like var ha arada. Sen de abarttın iyice.
Oğlum öyle değil. Öyle. Oğlum ben onları 3 like yani.
Arkadaşlar böyle 3 like 4 like diyoruz ama yani bizim YouTube kanalımız çok yeni açıldı da o yüzden yani abonemiz yok.
Evet yani benim 5
Mesela benim 9, Çınar'ınki 4 falan 5 değil sanırım.
5 5 5 evet.
5 değil. Çünkü ben ondan önce açtım.
Hı hı. Aslında benim bir ben
Evet.
burayı keselim tamam mı?
Uf. Açık hala.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
İkinci yarımıza başladık. Çınar, konuşabilirsin. Ben sana yerimi bırakıyorum kardeşim.
Tamam arkadaşlar.
Hatırlıyorsanız bu arada Çınar, özür dilerim, arana girdim. Panorama Ailesi diye bir tane video, yani YouTube kanalı vardı. Onu da Çınar sahiplenmişti.
That's great determination.
Az önce söyledim ve şimdi. Arkadaşlar, 3-1 yaptık bu arada. Çınar, konuşabilirsin.
Arkadaşlar, şimdi benim bir kanalım daha vardı arkadaşlar. Tabii eski bayağı. Yani bir tane eski telefonumda kaldığı için o kanala devam edemiyorum.
We need to see that goal again.
Editlerim vardı orada çok güzel. İşte futbolculara, kanallara edit yapıyordum ve bayağı seviyordu. Yine 10 abone falan vardı. Bayağı oldu yani. Kanalın ismi
Finds his teammate. Oh, he did really well there.
Karşımda çıkar.
Oh, well timed.
Bayağı güzel bir kanaldı yani. Abone olursanız
He's read that one absolutely perfectly.
Ben ters konuşuyorum, benim
Evet. Pardon. Arkadaşlar gidiyoruz şu anda ama sanırım gol yiyeceğiz gibi geliyor bana.
He showed a bit too much to the opposition there. He did well to win the ball back.
Bu arada benim kuzenimin bir tane şeyi var.
Oh, that's great determination. He's read that one absolutely perfectly.
Sese gel diye. Bir tane YouTube kanalı var. Abone olmayı unutmayın.
Good distribution.
Zaten biliyorsunuz benim kapanesini. Dur Çınar, söyle.
Tamam.
Video sonra.
Eğer o kapanışı unutmayan çocuklar like'a.
That's nicely played.
Onu unutanları kara listeye alırım ha. Kara listeye alırım.
Finds his teammate.
Neyse arkadaşlar, gidiyoruz.
What an opportunity.
Allah'tan gol vuruşu ha. Kim atacak? Yedekler. Yedek yok.
Bu arada videolar kaç dakika olsa yeni tekrar geldik ya işte.
He, yani bir 10 dakika çekeriz.
Evet, şu anda 7. dakikadayım.
Is this the moment? His teammates swarm him. And rightly so.
Arkadaşlar 3-2 oldu.
Great stuff.
Hadi bak.
Here's a replay of that great goal.
Ne yapacağım oğlum? Siz kaşındınız. Ben YouTube kanalının arkadaşlarını üzmem lan.
That's good link-up play.
Değil mi Çınar?
Evet.
Passed well.
Legal film gelmiş
O dedikten sonra 5 dakika sonra 5 diyor.
Finds his teammate.
Fol yaptım ama hakem vermedi. Hakem herhalde beni tutuyor.
86. dakika. Acele etmen lazım.
Surely now.
Şey yap. Sakın kayma. Ondan sonra
Is This the moment?
Allah. Haydi buyur. 90 dakika 2 artı uzatma
And it's all over. The referee sends the two teams to the dressing rooms.
Arkadaşlar 3-2 Kazandık. Sanırım kupa kazanacağız. İşte öyle arkadaşlar. Şampiyonluk kupasını kaldırıyoruz. Şampiyonluk kupası bizim elimizde. Ağlama. Tebe ağlama.
Neyse.
Arkadaşlar, bu arada bizim YouTube kanalı Burada kapatacağız da saat 9.05 geçe Ata Dolmabahçe'de.
Tam burada kapat.
Görüşürüz. Dık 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 dık. Dık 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 dık.
Lan kapat.